Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neşe. Bugün sizlerle beraber bu model çekeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum arkadaşlar. Artık geri döndüm. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu mobil oynayacağız ve ben onu da işte biraz kastım arkadaşlar. Mehmet Ali ile falan biraz kastık arkadaşlar. Artık ben arkadaşlar şu anda video çekmiyorum. Artık geri döndüm arkadaşlar. Sizlerle beraber bir el atmak istiyorum da ben buradan nasıl çıksam şimdi? Heh, tamam. Bu arada ben hesabı bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yeter ha. Neyse arkadaşlar sizinle beraber bakalım bir el atak da ben çok şey yüklemedim. Evet. Sonra bir yükleyorsun. Böyle yükleyorsun arkadaşlar, sizinle bir el yapalım ha, ben tek elle oynayacağım. Dur, tek el yaptım mı? Tek kişi. Yapamamış. Tamam, yaptım. Evet arkadaşlar. Hop kaldırıyorum. Başlasa hemen direkt video biraz uzun olabilir. Arkadaşlar şu anda video çekmiyorum. Bu böyle video biraz kısa olabilir, pardon. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Orada bir tava yaşı var da. Nerede başlar ya bu? Evet arkadaşlar başladık. Nereye atlayalım? Bir. Biz şuradan ne diyoruz? Bize yakın olarak Pochinki diye konumuza çıkıyor zaten. Diye kadarsa. Arkadaşlar biz bir Pochinki'ye bir atlayalım. Şöyle bir işaretleme. Pochinki o da işaretlemede yok zaten. Arkadaşlar Pochinki'ye hemen bir atlıyoruz. Şurada şey varmış arkadaşlar. Yolda. O da hemen çizme ama çok uzak devam. Bir de arkadaşlar iyileşmemişim. Bir like'ınızı bir abone alayım. Bu videoya like patlamış ve abone patlamış. Arkadaşlar bu oyunun devamı gelecek. Burada arkadaşlar biz şimdi daha sonra tableti gitti. Yeni tablet aldım birkaç günlüğüne, birisi verdi biz siteden. Arkadaşlar onların artık video çıkıyor ama az çıkıyor. Okullar tatil oldu, bir yani gitmişler. Arkadaşlar bu arada artık biz Mehmet Ali Bey'de Hanso ve Yaga Bey'le <laughs> konuşalım. Yaga Bey'le bir de arkadaşlar şeyle neydi ya? Hanso Bey'le arkadaşlar artık bir şey yapacağız da bu ne?
Arkadaşlar ne oldu, benim karakteri anlamadım. 4x alayım. Ama burada silah yok mu? Tamam güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar denen sesle. Sonra görüşürüz. Elime pompalı. Çok güzel. Arkadaşlar sesten uzak bir yere gittim. Şimdi ne yapsam? Pompalı falan da buldum. Bu ne? Tamam. Bu da reisatlar var arkadaşlar. Denen ses. Şaşırdım. Dur. Dur vurma. Pompaliysem. Oha tek mermi yetti. İyi verdi. Hani sıralmış yok değil yok. Pompik daha düştü. Hani burayı. Şuradan. Buradan insan seslenmesi çok iyi olurdu da. Neyse arkadaşlar bir sürü desek. Vurma sen yeter. Vurma. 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 Dur. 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 Dur vurma. Haçi arkadan vuruyor. Arkadaşlar artık bu sese dayanmak zorundasınız. Bir şey olmaz, bas bas. Bu ses yoksa. Arkadaşlar bu sesten <laughs> dolayı size çok özür dilerim. Zaman zaman. Tamam tamam arkadaşlar. Evet de yeter ya. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Hep video çekerken böyle olsa herhalde yeter ya. Benim malzeme yok. Dur bir dakika. 404 kişiler var. Şuradan bir at. Şuradan da bari pompalı istemiyorum kardeş. Şurada minimi sağlam. Minimi alıp tamam aldık. Güzel. Bir odadan niye bilsem. Bu arada ben bir sanki bileyim.
Hop. Dedik. Şurada şu bak. Dostum bir M400 bulamadık ya. M400 istiyorum. M400. M400. Nerede? M400 nerede? Yok. Yok yok. Ben bir tane daha bassam ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar adamlar çok kalıyordu. Az kalsın ölüyordum. Adam var. Herhalde şurada bir şey gördüm. Nerede? Yok yanlış söylemiş. Arabaymış. Siyah siyahta ses biraz gitmeye başladı. Bir var şükür. Bu ben sinirlim ne olur ne olmaz. Güzel bas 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 da. Okey sarımız çok az. Diğeri az kaldı. Adam nerede adam? Tamam. Seni tabancayla öldüreceğim. Yoksa sık kimseyi tabancayla öldürmem. Ne? Tabanca. Uy! Sen var ya sen. Kralsın sen. Arkadaşlar bunu getirmişsen flash'i. Şu an benim gördüğüm en iyi botlardan bir tanesi böyle. Çünkü arkadaşlar bu neden çok sevindim? Çünkü bu oyuna ders adamlar oldu. Arkadaşlar beni soruyorlar. O yüzden beni de alıyordu. Çünkü az kalmıştı beni öldürüyordu birisi. Bu arada ben Poçuki'yi çok sevdim. İyi not çıktı. Skorla bir dedik mi? Skorla. Yok ya hatta gitmek. Araba bulursak işte. Şöyle biraz daha nükleyek. Alanın içindeyiz, ortalarındayız alanın. Çok iyi. Alanı bize verirse daha da çok iyi olur. Bu arada artık ses gitti. Yani bir üst katta sık. Sıktık tamam. Hiçbir şey yokmuş. Hoppa. Dedim be bomba.
Hop AK. Bırakmam. AK'mi. Şunu at. Dur ya. Tabanca artık gerek yok. Bu buna da gerek yok. Buna da gerek yok. Tamam. Mermileri bir alak. Burada AK'nin turuncusu. M400'de bularsan çok iyi olur da. Şimdi AK M400 yaparım. İşte bir şey mi vardı? Ona koskoca poşette bütün notlar var da araba mı yok? Koskoca poşette. Ses değil elde benim en baştan başladı. Araba bulup geliyorum. Beni bekle araba. Ne olmuş lan arabaya? Arkadaşlar araba evin içinde. Şimdi nereye gidecek? Bilmiyorum ama bir school'a bir gidek. Bakak school'a ne var ne yok diye. Ben ehliyeti pazardan aldım. Hop dur. Dur dur. İşte pazardan almış bir şey. Hı hı. Dur lan. Frene basmadım. Acaba kötü sürmüş olabilirim. Ben yanına oturuyorum. Sürmem ki. Hoppa. Iskola bir yol. Oo, çok iyi. Evet arkadaşlar skol edelim. Bomba alayım artık, bomba almayacağım. Çünkü 6 tane bomba bana çok yetmez. Hop. Ben neden bu kadar çok iyi parkur yapıyorum ya? Bu 100 seviye. Bu maç bizde. Bu maç. Arkadaşlar bu maç bizde. Ay yalnız. Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir. Size söyleyeyim. Yani.
Bu arada ben hala bir şey bulamadım ya. Santa. Arkadaş koskoca bir tane santa olmaz mı? O zaman şöyle bir santa yok. Üst seviye santa falan iyi olur da. Şurada bir şey var. Biraz da. Yokmuş. Koskoca school'da bir tane şey yoksa. Yani santa. Ay yoksa yani ne diyeyim ben school'a. Boşun kitap bulamadık da. Tabii school'da olması gerek. Burada yok, o da bir seviye. Buna bak, tava var. Ne işmiş açık. Yine bir seviye. Allah Allah. Ama koskoca school'da bir tane aynı şey mi olmaz Santa? Bu varlık Türk var ama kırmızı adam. Türk bana. Aa, aa. Nereden çıkıyor? Bekle. Evet. Olmuş. Ben ne dedim? Deniz kadar geliyor? Tabii bakalım. M400'de çektim mi? Yok. Geç. Demişsin. İyi hat demişsin. Bundan değil. Şunu kullanayım. Hoppa. Hadi bakayım. Hop. Bu arada ben bu saatte ben tamam mıydım? Benim saatim 2 seviyemiş. Ama hala bir 3 seviye santa bulamadık ha. Arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Hop ama kask bulduk, çok iyi. Kask da iyi de. Şey almış kask değil de. Dur dur dur. Dur aldım mı onu? Onu aldım mı? Çok iyi. AK 4x kısmaz. AK 4x kısmaz. Dur bakayım. Şuradan şöyle. 100 seviye santa arıyorum. Bir saatte bulamıyorum. 64 kişi, 44 kişi oldu. Video çok uzun oldu biliyorum da. Arkadaşlar biraz sefer saldı. Videonun o kadar da çok uzun olmasını istemiyorum.
Arkadaşlar bu arada bunu hiç uzun videoları düşünün dedim ve School'dan keşke gitmeseydik. Drop düşmüş bir de diyor. Bu doğru gidelim. Dur. Drop orada. Dur. Koşuyorum. Hı. Hadi bakayım. Abimiz kaçta sıkıyoruz. Bakalım. Sıkmadı. Sıkmadı ama bu da var. MK 14'ü da alayım mı? Hiç almayayım. Alırım ama sen mi istemedi şimdi? Bir kişi taramalı ya. Hem taramalı. İstemedim desem de alan. Yok hemen direkt. Son 22 kişi kalmış. Bine doğru gidiyoruz. Ben. Şöyle. Hemen arkadaşlar. Nokta pak. Hatta istek yok. Hemen araba ve çok manyağım. Buradan ne diyeyim? Benim yoktan manyak bir şey yok. Tamam sıktık buradan. İyi. Buradan hep yaşamayacak. Video başlat. İşte buradaydım da başlattığımda da buradaydım. Burası alanın ortası. Değiliz. Hemen şöyle. Oh. Arabayı soktum. Neyse. Hop hop. Hop hop. Bakalım tamam. Hop hop. Da. Hop. Tamam suya doğru çıkalım. Dodos. Dodos dodos. Sukula bir düştü. Sukula gidelim. Abim var inşallah. Yakınmış bir daha. Evet. Geldim. Geldim. Bir AVM. Bir tane AVM istedik. Ne istedik?
Ben 8 x bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Ben bu silahı biliyor musun? Kullanmıyorum. Yani hiç kullanmadım. Çocuk kullanmayacak değilsen öyle soruyor. Tamam, şunu kim yapıyorsa yapsın. Bot kardeşim böyle. Dur. Sen burada, ben burada push'im. Yok ne doğru şuradan bakak. Şuradan doğru padilen olursa indireyim. Bakın school'da birisi var mı? School'da birisi var mı? School'da birisi var mı? Diyeceğim yok. Şu school'un bir tarafında birisi var mı? Şöyle de bakayım. Satılı. Ya da çok bakıyorum çok satılı. Da satılabiliriz. Ne de bu yine işlerli. Birisi yok diyor. Bak kimse gelmemiş. Tamam o zaman. Orada bir yerinde bence. Bakın ya. Orası nasıl? Saksak. Oho. Arkadaşlar şunu bu sesler değilsin. Burada ilk 10 kişi kaldı. Bu sosyal. 9 kişi kaldı. Birisi var. Şurada. Lan kimi saldı? Kim saldı onu? Nerede? Burada mı? Ta orada bakarken nerede o? Nerede o? Onu bulmuyorum. Onu bulmayayım. Bularsam elime deserim. Benim kimi saldı? Tankın baktı ya. Tank orada mı? Nerede? Sus. Bir at. Böyle misin ya? Silah yok. Nerede? Neredeyse onu bilmiyorum. İyi bir öldürüyor.
Ve ben bir arabamı alayım ve gideyim. Yukarıdan geliyoruz. Arabam da kasmıştı hatta. Aha. Evet arkadaşlar, sesten dolayı özür dilerim. Allah. Tabii bu kısmında basamadım. Arabayı bıraktım çünkü böyle sonra bana bir şey geldi. Ben süratini kaybetmeyeceğim. Sonra bu yok araba da oynuyorum. Arkamdan bir iş gelmesin. Burada mıydı? Neyse. Sesim isimleri biliyorum. Kaldı iki kişi, beni kadarsa 100 kişi, pardon, birisi 100 kişi ben girerim. Şu eve bulsam. Bu eve pussam birisi gelirse lan sıkı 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 arkamda. Sıkı nerede nerede, orada. Orada orada. Yat beni, yat yat yat. Ne böyle? Huy! Tek sensörler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bir kişilik işte hemen şuraya bir haritamız koyalım. Bakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.